Sevgili yükselen Başaklar, 10-16 Mayıs haftasına hoş geldiniz efendim. Haftaya başlarken pazartesi, salı, çarşamba öğleye kadar efendim Ay Boğa burcunda olacak. 9. evinizde yükselenize üçgen açı yapacak. Gayet güzel. Biraz maneviyat, biraz inanç konuları, ne bileyim hayat görüşünüz, hayat felsefeniz, siyasi görüşleriniz, dünyaya bakış açınız, biraz böyle bir hayat sorgulamalar biraz dikkat çekiyor olacak açıkçası. Tabii ki bazılarınızın özelinde sanki yurt dışı bağlantılı konular, gündemler, belki eğitim konuları, belki davalık konular ya da yurt dışında ya da uzaklarda yaşayan tanıdıklarınızla bir takım gündemler, haberler, eşinizin akrabaları ile ilgili konular varsa torunlarınız bu tarz konularda tetikleniyor olabilir. Şimdi pazartesi akşamına dikkat edelim. Ay-Uranüs kavuşumu var. Ay-Uranüs kavuşumlarında güdüsel, fevri ve gergin oluruz. Yani bu da demek oluyor ki pazartesi akşamı bir şeylere sarma, tepki verme, beklenmedik tepkiler bunlar olabilir. Sakin, sevgili yükselen başaklar, gerilmiyoruz, sakin oluyoruz, kendimizi yatıştırıyoruz ve sakarlıklara da çok açıksınız pazartesi akşamı. Lütfen dikkat edin. Evet, şimdi salı akşamına bir bakalım istiyorum. Salı akşamı bir yeni ay var. Nerede efendim? Boğa burcunda 9. evinizde ve bu da demek oluyor ki önümüzdeki dönem 9. ev konularıyla alakalı bir döngüye gireceksiniz. Tabii ki 9. evin konuları geniş. Demek ki bazılarınızı önümüzdeki dönem yurt dışı bağlantılı konular, yurt dışından gelecek haberler bekliyor. Ya da ticari faaliyetlerinizde mesela yurt dışı bağlantılı bir gündem şekilleniyor olabilir. Ya da 9. ev mahkemeler, bazılarınızın davalık mahkemelik konuları, bununla ilgili bir takım süreçler ya da eğitim konularınız, bununla ilgili bir takım süreçler ya da aslında 9. ev nedir efendim? Eşimizin akrabaları, değil mi? Torunlarımız, uzaklarda yaşayan tanıdıklarımız, onlarla ilgili bir takım süreçler, oradan gelebilecek haberler, bununla ilgili bir döngüye giriyorsunuz. Ya da maneviyatınız, inançlarınız, orada bir takım dönüşümler. Yani dediğim gibi 9. evin konuları geniş, o yüzden örneklerle gittim. Onun dışında şuna dikkat ediyoruz. Yeni ay var, ben o gün işte diyete başlayayım, yok şunu yapayım falan, bir başlangıç yapayım. Hayır. 2,5 gün bekleyin. Yeni ayda yapılan başlangıçların devamı gelmez. 2,5 gün bekleyin. Ay hilal fazına girsin. Orada yapın başlangıcınızı. Evet, çarşamba öğleden sonra cumartesi sabahına kadar ay ikizlerde 10. evinizde kariyer konuları, kariyer gündemleri, üstlerinizde olan ilişkiler, kariyerden gelecek haberler. 10. ev toplumsal statümüzü, ailemizi de anlatır. Belki de ailevi bir gündem, aileden gelecek haberler, bunlar da dikkat çekiyor olabilir. Hafta sonu ise Ay Yengeç Burcu'nda olacak 11. evinizde.
Kiminiz bayağı bir sosyalleşecek, sosyal çevre ilişkileri, arkadaşlardan gelecek haberler ve tabii ki bazılarınız da eve iş getirecek galiba. Çünkü orası kariyerinde getirileri aynı zamanda. Şimdi efendim pazar gününe dikkat, Ay Mars kavuşum var. Ay Mars kavuşum çok sinirli yapar. Yani duygularımızı kontrol edemeyiz, fevri olabiliriz, çıkışlarda bulunabiliriz. Biraz pazar günü sakin oluyoruz. Özellikle de sosyal çevre ilişkilerinde çok dikkat, kimseyi kırmayalım, olur mu?